Yeniçağ TV'den herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Haftanın son işlem gününde çok değerli bir hocamızla, hocaların hocası diyeceğim ben ki öyle diyorum ben Esfender Hoca'ya. Yayın önceki konuşmalarımızı bir duysanız asıl yayın orada dönüyor <laughs> ama onları yayınlamıyoruz ne yazık ki. Bize ait kalıyor sohbetimiz. Yine haftanın son işlem gününde Esfender Hoca ile haftayı değerlendireceğiz. Daha doğrusu hem ne kazandırdı, hangi yatırım araçları ne kazandırdı, ne kaybettirdi, kim kazandı, kim kaybetti ona bakacağız. Konut fiyatları tüfeğin üstünde arttı, ona bakacağız. Diğer taraftan Esfender Hoca'nın bir öngörüsü var. Döviz krizi kaçınılmazdır diye bunları yorumlayacağız. Hangisinden başlayalım hocam?
Döviz şokunu daha ilgili galiba.
Vatandaşı da ilgilendiriyor, yatırımcıyı da ilgilendiriyor, işvereni de, çalışanı da, bu vatandaşı da herkesi ilgilendiriyor. Cebinde 100 dolar olan herkesi ilgilendiriyor hocam.
Evet. Doğru. Şimdi gerçekten bana göre iki tane önemli risk var Türkiye'nin önünde. Özellikle seçim popülizmi, seçim gerilimi bu riskleri artırıyor. Bu risklerden birisi yeni bir döviz şoku, ikincisi de bağlı olarak Türkiye'nin dış borçlarında temerrüte düşmesi. Şimdi bunlar inşallah olur olmazdan ziyade bunları verilere dayanarak yorumlamak lazım. Yani eğer bugünkü gidişat devam ederse, bugünkü istatistiki verilere göre <clears throat> Türkiye'nin de sonunda böyle bir çıkmaza girecektir. Yani bir döviz şoku yaşayacak, bir de dış borçlarda temerrüte düşecek. Şimdi neden düşecek? Riskler nedir? Tek tek sayalım. Bir defa cari açık devam ediyor. 2023 cari açığı da 45,1 milyar dolar oldu. Şimdi cari açığın finansmanı eğer doğrudan yabancı yatırım sermayesi ile yapılırsa, yani doğrudan yabancı yatırım sermayesi, işte ülkeye para girer, döviz girer, yabancı sermaye girer, bu fabrika kurar, iş yeri kurar, yatırım yapar. Bunlar tabii uzun dönemli olduğu için bu tür sermaye girişi ile cari açığın finanse edilmesi cari açığın sürdürülebilirliğine imkan tanır. Ama Türkiye'de yabancı yatırım sermayesi gelmiyor, yerli sermaye çıkıyor. O zaman neyle finanse ediliyor?
Dış borçla finanse ediliyor. Demek ki birbirini besleyen bir süreç. Yani cari açık devam ediyor. Dış borç, kısa vadeli dış borçlar artıyor. Tabii kısa vadeli dış borç önemli burada. Uzun vadede bakarsın ekonomi düzelir ya daha kötü olur. Daha çok kısa vadeli Türkiye'nin bir yıl içinde ödeyeceği dış borçlar, dış borç stoğu önemli. O da artıyor. Biraz sonra onu da söyleyeceğim. Şimdi bu şartlar altında cari açık cari açığın devam etmesi dış borçların artması riski artırıyor. Şimdi cari açık neden artıyor Türkiye'de? Çünkü bir defa iki açıdan cari açık artıyor. İki politika yüzünden, yanlış politika yüzünden artıyor. Birisi Türkiye'de üretim ithal girdiye bağımlıdır. Söz gelimi Merkez Bankası'nın bazı araştırmalarına göre, ki son yıllarda bu yapılmıyor, yasakladı hükümet herhalde. İmalat sanayinde ara malı ve ham madde, ithal ara malı ve ham madde, yani girdi oranı, yabancı girdi oranı %40-45 arasında değişiyor. Şimdi demek ki imalat sanayinde ithalat yapamazsan, ara malı ithal edemezsen, efendim işte ham madde ithal edemezsen üretimde yapamazsın. Şimdi bunun tabii geçmişini zaman zaman konuşuyoruz. Geçmiş politikalara, yanlış politikalardan dolayı kaynaklandı ama bugün fiilen bu durum var ve hatta ihracat malı üretiminde bu oran, yani ithal girdi oranı %80'e kadar çıkıyor. Bunu da İhracatçılar Meclisi açıklamıştı 5-6 sene önce tahmin ediyorum. Yahut daha önce de olabilir ama böyle bir açıklaması vardı. Şimdi yani sen 1 dolarlık mal ihraç etmen için 80 sentlik ithalat yapman lazım. Şimdi bu durum karşısında ihracatı artıramıyorsun. Çünkü ihracat artarsa ithalat da artıyor. Şimdi bizim bakanlar bugüne kadar hep konuşanlar efendim ihracat çatladı patladı. Ama ihracat arttıkça ithalat daha çok artıyor. Açık daha dış ticaret açık daha çok artıyor ve dolayısıyla çözümsüz devam ediyor. Yani böyle yalnızca ihracat patladı çatladı demekle dış ticaret politikası, Türkiye'nin cari açık politikası sürdürülemez ve sürdürülemediği de ortada. Şimdi ikinci sorun, yani neden cari açık artıyor diyoruz. İkinci sorun, yani Türkiye Çin ve Rusya'ya bağımlı bir dış ticaret ülkesi haline geldi. Mesela 2023 yılında Rusya ve Çin'e karşı verdiğimiz dış ticaret açığı 76,4 milyar dolar. Bak 76,4 milyar dolar, dikkat edelim. Cari açığımız 45,1 milyar dolar. Yani bu ülkelere karşı, bu iki ülkeye karşı verdiğimiz dış ticaret açığı, cari açığın üstünde. Bu dış ticaret açığının bir kısmı turizm gelirleriyle karşılanıyor ve dolayısıyla geriye cari açık kalıyor. Demek ki eğer Türkiye yerli ve milli bir dış ticaret politikası uygularsa, eğer bu dediğimiz ara malı ve ham maddeyi ithal etmeyip içeride üretirse, içeride nasıl üretir? Tabii özel sektör güven yok, yatırım yapmıyor. O zaman devletin fiilen işin içine girmesi lazım. Bir miktar zaman zaman içinde bunları özel sektöre devretmesi lazım. Eğer bunu içeride üretebilirsek, bir de bunların üretimine yüksek teşvikler vermek lazım. Bunları üretebilirsek, yabancı yatırım sermayesine yüksek teşvik verirsek ve ayrıca da bir milli dış ticaret politikası uygulayıp da bu Çin'e, Çin kartelini, Çin lobisini aşarsak, Çin'e karşı kota uygularsak Türkiye'nin cari açığı kalmaz. Bu kadar basit ama maalesef sanki yani böyle bir gönüllü bir Türkiye'yi batırma politikaları var gibi. Çok ürkütüyor insanı.
Hocam yıllardan beri kaliteli alışverişlerini yabancı başka ülkelerle yapıyor.
Çok korkutuyor.
Bizim de yaptığı tek ticaret incik boncuk, yani böyle hani 1 milyoncu diye tabir ettiğimiz ürünler. Bizim o şekilde Çin'le yapacağımız ticaretin bir anlamı yok zaten.
Aynen. Yok tabii. Yani şimdi Avrupa Birliği'ne ihracatımızın %45'ini Avrupa Birliği ve İngiltere'ye veriyoruz. Onlardan 5-6 milyar dolar 2023 yılında fazla, dış ticaret fazlamız var. Ya kardeşim ne biçim akıldır bu ya? Yine Türkiye'yi Batı'dan koparmak istiyorlar. Yine emperyalist Batı oluyor. Ya kardeşim Batı'yla yaptığın dış ticarette bak ihracatının %45'ini Batı'ya yapıyorsun ve Batı'dan 5 milyar dolar fazlan var. Ama Çin'e ihracatının %3'ü, 1.3'ünü Çin'e yapıyoruz. Toplam ihracatın 1.3'ünü Çin'e yapıyoruz. Çin'e karşı dış ticaret açığımız 40-45 milyar dolar. Ya bunun ya kim kimi sömürüyor Allah aşkına? Ya bu bizim millet böyle sanki ya bu akıl tutulmasından kurtulmamız lazım. Ya biraz önümüze gerçekleri görmemiz lazım ya. Yani bütün millet hayal aleminde yaşıyor. Bütün millet akıl tutulması içinde yaşıyor. Ya senelerdir bu Çin bizi sömürüyorum diyorum. Sömürüyor diyorum. Rakamları veriyoruz. Kimsenin adım attığı yok. Şimdi İkincisi yani cari açık artıyor ve dolayısıyla bu risktir, bu döviz ihtiyacını artırıyor. Türkiye'de şu anda dolar yahut da 1 euro 1 dolardan oluşan döviz sepeti ne karşı Türk lirası %43 oranında daha düşük değerde iken bu risklerin artması kur şokunu tetikliyor. İkincisi yabancı yatırım sermayesi gelmiyor. Bakın şimdi gelmediği gibi çıkıyor. Bakın şimdi 2023 yılında gayrimenkul dışında, yabancıya gayrimenkul satışı dışında doğrudan yabancı yatırım sermayesi gelen 5 milyar 588 milyon dolar giren. Ama çıkan, yani Türk vatandaşlarının yurt dışında yaptıkları yatırım nedeniyle çıkan daha yüksek, yurt dışına çıkan para daha yüksek ve dolayısıyla 5 milyar 588 milyon dolar giren olmasına rağmen çıkan 5 milyar 964 milyar dolar daha fazla çıkmış. Anlatabildim mi? Şimdi ya Allah aşkına şimdi Türkiye'nin dövize ihtiyacı var. Şimdi dövize ihtiyacı olmaması lazım ama bu yani bu sömürü düzeni, bu Çin'in Türkiye'yi sömürmesi, bu üretimin ithalata bağımlı olması. Bunlar hep bugünkü hükümetlerin getirdiği bilerek veya bilmeyerek sorunlar. Ama şimdi bu sorunlar var. Şimdi yabancı sermaye de gelmiyor. Tersine gidiyor. Niye gidiyor bizim sermaye? Çünkü güven yok. Yani işte görüyorsunuz anayasa mahkemeleri uygulanmıyor.
Geçti.
Mülkiyet güvencesi sıkıntısı oluyor. Kayyumlar atanıyor falan. Şimdi bunlar tabii elbette ki yabancı yatırım sermayesini ürkütüyor. Dolayısıyla şimdi yabancı yatırım sermayesinin gelmiyor olması, tersine milli sermayenin, yerli sermayenin çıkıyor olması da bu riskleri artıran, yani hem kur riskini artıran, kur şokuna zemin hazırlayan hem de dış borçlarda temerrüte ortam hazırlayan bir trend, bir gidişat. Şimdi kaynağı belirsiz döviz girdi 2022'de 24 milyar dolar. Net hata ve noksan Merkez Bankası açıkladı. Net hata ve noksandan 24 milyar dolar döviz girişi. Nereden geldiği belli olmayan. 2022 seçim öncesi, Cumhurbaşkanlığı seçim öncesi yılı olduğu için biliyorsun kara para, mara para, işte uyuşturucu paralar.
Başka türlü gri listede nasıl olacağız?
He?
Başka türlü gri listede nasıl olacağız? Gri liste sanki çok bir yer.
Evet. Şimdi dolayısıyla uçuyordu. Şimdi bunlar taşımaya 2023'te çıkmaya başladı. Mesela 2023'te de Net hata ve noksan kaleminden 10,7 milyar dolar çıkmış. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu da var yani şimdi bir yerde kara paraya sarıldık, kurtardı belki bir yıl ama seçim yılı ama şimdi onlar da çıkmaya başladı. Çünkü yeni İçişleri Bakanı biliyorsun kampanya yapıyor, yakalıyor.
Operasyon düzenliyor.
O önceden yakalamıyordu, serbest herhalde. Kara para geliyordu. Şimdi tabii bu kara para gelmesi aynı zamanda işte gayrimenkul fiyatlarında falan da balon yapmıştı. Şimdi de bunlar çıkıyor. Şimdi kaynağı belirsiz olsun ama döviz çıkışı var. Bu da döviz kurları zorlayacaktır. Şimdi CDS oranları yüksek. Yani 300 baz puana iniyor ama o bakma günübirlik Merkez Bankası işte başkan değişiyor, şu değişiyor. Ama asıl mesele şu. Bakın şimdi İsviçre bankaları Türk bankalarına telefon ediyor. Ya Türk vatandaşlarına telefon ediyor. Diyor ki varlık fonunun 10 yıllık tahvilleri var %10 faiz. Yani dolar faizi %10. Ya varlık fonu senet ihraç ediyor, tahvil ihraç ediyor ve %10 faiz veriyor. 5 yıllıklarda %8 isteyen alabilir. Türkiye'deki bankalarda da var.
Evet.
Bunun altından kalkılır mı arkadaşlar? Yani %10 faiz dünyanın neresinde var? Dolar faizi. Bunlar hep niye yapılıyor? Günü kurtarmak için yapılıyor. Ama yok.
Doları 30'larda tutmak.
Yani böyle ya günü kurtarmanın sonu yok. Bilmiyorum yani. Yani bunu akıl edemeyenler hani kendi de batacak, ülke de batacak. Onun için bu da önemli ölçüde riski artırıyor. Şimdi kısa vadeli dış borç stoğu, bak ben sana söyleyeyim. 2018 yılında 93,1 milyar dolardı. Şimdi başkanlık sistemi geldi. Bu sorunlar oluşmaya başladı. 2023 yılında 171,9 milyar dolara yükseldi. Görüyor musun? İki katına çıkmış. Bir de bir yıl içinde bunlar kısa vadeli, bir yıldan daha kısa vadeli dış borç stoğu. Bir de bir yıl içinde vadesi gelen ödemeler var. 210 milyar dolar Türkiye bir yılda dış borç ödemek zorunda. Bunları çeviremiyor. Yüksek faiz veriyor. Buna rağmen güven olmadığı için çeviremiyor. Bütün bunlar yani Türkiye'de bir döviz şoku şokuna zemin hazırlıyor. Dış borçlarda temerrüt riski artıyor. Bir de kur korumalı mevduat var ya. Ya şimdi yani bir deli bir kuyuya bir taş atıyor, bin akıllı çıkaramıyor.
Asıl
Akıllı da çıkaranlar da akıllı değil. Çünkü <laughs> kur korumalı mevduattan geçişi, yumuşak geçiş yapamadılar. Ha şimdi kur korumalı mevduat bitireceğiz diyor. E kardeşim oradaki para ne olacak? Türk lirası. E bitirirse nereye gidecek bu?
Dövize gidiyor.
Dövize gidecek. Yani döviz. O zaman ne olacak?
KG döviz.
Ya kur şoku yaşanmaz mı? Yani nereden bakarsan bak Türkiye kur şoku bu şartlarda. Abi ne bileyim hükümetin aklı başına gelir yahut değişir hükümet, politikalar değişir. Yani bir geçiş dönemi için bir istikrar politikası hazırlanır. IMF ile anlaşma yapılır. Radikal önlemler alınır. Yapısal sorunlar için bir plan program hazırlanır. O zaman bu tablo terse dönebilir. Bu gidişat değişebilir. Ama bugünkü şartlarda hele 2024 yerel seçimleri hem popülizmi artıracak, zaten artırdı. Mesela Ocak ayında %115 artmış bütçe giderleri. Bu nereye gidiyor? Popülizme gidiyor. Şimdi ya bunu da ilave edersen bu bütçe popülizmi, seçim popülizmini, bence Türkiye'nin durumu hiç iyi değil. Yani çünkü bir ülkenin en önemli sorunu dış borçlarda iflasa gitmek, temerrüte düşmek. Allah korusun. Ya ama şimdi Allah da korumaz ki kardeşim. Sen aklın var, mantığın var. Politika üretsene, önlem alsana ama yok. Bunların önlem falan haberleri yok. Bunlar işte sağdan soldan kaç para alırım diye. Gitti Merkez Bankası Başkanı Amerika'dan para bulamadı, kovdular.
1,5 ay tatil yaptı.
<laughs> Şimdi <laughs> Maliye Bakanı da diyor ki bir ortodoks rasyonel politikalar. Uygulasana rasyonel politikayı.
Yetkili sen.
Rasyonel politika diyor. <laughs> Bütçe, mali disiplin diyor. Kamu harcamaları %115 artıyor ya. Allah aşkına.
Kamu harcamaları, mali disiplinle alakalı açıklama yapacağı sırada çalışmalarımız devam etmekte diyor hocam. Ama vatandaşla ilgili mevzu olduğu sırada vergi artışı, yeni vergiler.
Sene oldu çalışma ya. Yani, <laughs> onun için yani gidişat iyi değil maalesef. Ya uyarmamız lazım yani.
Herkes önünü kış tutsun, gelen bahar bizimdir diyelim ama şu an görünen o ki hani itibardan tasarruf olmadığı için ne yazık ki sizin bu tane tane anlattığınız şeyleri pek yapacak gibi durmuyorlar. Seçim dönemine de girdiğimiz için zaten o hiçbir şekilde kısılmaz o kampanya harcamalarından bol keseden para da.
Milletin aklı başına gelsin ya. Ya garip bir şey ya. Galiba şimdi geldi çünkü bu şeye bakıyorum ben.
Mesela 12 anket yapılmış. Ocak ve Şubat aylarında. Ondan öncekilerini saymıyorum.
Ekonomik sıkıntı birinci sıraya çıkmış.
Hayır. Mesela İstanbul ve Ankara Belediye Başkan adayları önde CHP. Yani AKP ve MHP birlikte olmasına rağmen geride oyları. Dolayısıyla millet galiba artık bu yerel seçimde bu gerçeğin farkına varacak.
Her zaman olduğu gibi yani dürüst yönetim mi istiyorlar yoksa kim yönetirse yönetirsin mi mevzusu belli oldu.
Mesela bak şimdi Ekrem İmamoğlu'nun dönüşüm projesi, yani dönüşüm projesi Ekrem İmamoğlu'nun projesidir. Yani bu projede layık olmayanların, işte yolsuzların elenmesi de var. Yani demokraside de dönüşüm var. Yani adam yıllarca bilmem 5-6 dönem milletvekili yapmış, bilmem partiden bir takım imkanlar sağlamış falan. Her dönem şuraya buraya. Ondan sonra bu gibiler de şimdi eleniyor. Elendi yani. Dolayısıyla benim umudum var. Yani eğer bu yerel seçimlerde halk uyanırsa, dirilirse halk, dirilirse bunların da aklı başına gelir. Yani benim için bunlar gitsin, şunlar gelsin olay değil. Benim için sorun olan bir Türkiye'nin bu gidişatına karşı bir önlem alınsın. Kim alırsa alsın. Ya önlem alınsın.
Kesinlikle. Peki, çok teşekkür ediyorum hocam değerli yorumlarınız için. İzleyicilerimize de çok teşekkür ediyorum vakit ayırıp bizi izleyen izleyicilerimize.
İyi yayınlar olsun.
Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın hocam.
Eyvallah.